Bak geriye taktım vitesi. <laughs> Ne olacak bu vatandaşın hali?
Berbat. Görüyorum fiyatları işte. Ucuzu arıyoruz. Ucuzu bulursak alıyoruz. Yaptığımız bir şey yok.
Nasıl düzelir?
Cumhurbaşkanı giderse düzelir. Evet. Cumhurbaşkanımız giderse düzelir.
Gider mi?
Gitmez. Ölünceye kadar o koltukta. Maalesef.
Var mı öyle bir ihtimal?
İnşallah. İnşallah. İyi günler.
Sağ olun. Beraber misiniz?
Evet eşim.
Ha.
Evet.
Siz neler söylemek istersiniz?
Valla ekonomi düzelsin istiyorum.
Nasıl düzelir?
Çok zor. Bu gidişle çok zor.
Devam.
Hayat pahalı.
Siz Cumhurbaşkanı olsaydınız ekonomiyi ve ülkeyi nasıl yönetirdiniz?
Ah, çok güzel bir soru. 10 puanlık uzmanlık sorusu. Herhalde.
Ekonomistler düşünecek, evet.
Aynen, aynen. Onlar bana yardımcı olarak. Ama eminim öyle bir şey olsaydı güzel kişilerle çalışırdım.
Liyakat.
Vallahi vatandaş kan ağlıyor. Emekliler torunlarına hediye alamıyorlar bu sene. Ücretler çok pahalı. Aracılar kazanıyor, üretici kazanamıyor. Üzüldüğümüz nokta bu.
En çok zarar eden üretici ile tüketici mi?
Tabii ki, tabii ki. Fazla nüfuslu aileler çok zor durumda. Maalesef ama reisimiz de manda yoğurdu yiyin diyor.
Nasıl yiyeceğiz?
Kudüs hurması diyor efendim.
3 tane çocuk yapın diyor mu?
<laughs> Diyor tabii. <laughs> 3 çocuk diyor. Talebeler ne yapacak? Çok büyük sorunlar var ülkemizde. Diliyorum ki bu 2025'te her şey düzelsin. Vicdanlara dokunsunlar.
Ne olacak bu vatandaşın hali?
Vallahi aradaki uçurum gittikçe artıyor. Zengin çok zengin, fakir daha fakir. Ama bu güzel insanlara layık değil böyle yaşamak. Genç kızlığımda komşuları dağıtmadan, paylaşmadan oturulmazdı sofraya. Şimdi millet günü nasıl geçireceğim diye düşünüyor maalesef. Ve bir ülkede tam gıda alamazsa gençler çürük bir nesil yetişecek. Gerçekten de öyle zaten. Tuana'cığım
Çok teşekkür ederim.
konuşacak çok şey var. Her şey güzel olsun. Ülkemin insanları her güzelliğe layıktır. Atatürk'ün bize emanet ettiği bu ülkeyi refah içinde imar etmeli, yok etmeli.
Çok güzel, hali çok güzel.
Eyvallah.
Hiçbirisi gariban yok, hepsi zengin. İyi olacağım. Baksana kollarıma.
Ne oldu baba?
Yenisini alamıyoruz, eskisini giyiyoruz.
Baba ne olacak bu vatandaşın hali? Ne olacak bu vatandaşın hali?
Beter olsun.
Neden abi?
Seçimde sandık başında görüşürüz diyorlardı. Kendi kendini yapıyorlar he. Emekliler yılı yaptı adam. Akıllı adamdır.
Şimdi de aileler yılı oldu. Aile yılı oldu 2025.
Sefil, sefil. Ölüme mahkum. Sağ olsun.
Sağ olun, sizler nasılsınız?
Sağ olun. Ne olacak bu vatandaşın hali baba?
Vallahi vatandaşın hali perişan.
Neden abi?
Bugünler iyi günler.
Hadi ya.
Tabii. Gelecek daha kötü gün.
Eyvah.
Daha kötü bir belki iş tabii. Bu kadar fiyatların önüne geçilemiyor. Enflasyon, TÜİK hep yalan söylüyor. Bu nedenle halkın işi çok zor. Allah korusun.
2025'e zaten çok kötü girdik.
Daha da kötü olacak. İnanmıyoruz. Hiçbir şeye inanmıyoruz.
Ekonomik anlamda hem siyaset.
Her anlamda çöktük. Allah bu ülkenin yardımcısı olsun.
Cumhurbaşkanımız 2025 yılını aile yılı ilan etti abi.
Söyleyecek bir şey bulamıyorum.
Eyvallah. Ne olacak bu vatandaşın hali?
Ha. İntihar.
Niye?
Hayır canım.
Şaka yap.
Espri yapıyorum. Ne olacak?
Hani ironi yap. Ne olacak?
Hep beraber sokaklara döküleceğiz. Sokaklara çıkacağız.
Çıkacak mıyız?
Hep beraber.
Ne zaman?
Bir görelim hareketi. Ben hazırım.
Değil mi? Eyvallah. Evet hanımefendi merhaba.
Merhaba.
Ne olacak bu vatandaşın hali?
Aynen bence devam edecek. Bence aynen devam edecek.
Değişiklik olmayacak mı?
Zannetmiyorum. Artık çünkü insanlar normalleştirdi bunu. Yani daha ne olsun değişecek? Ne gerekiyor yani? Sistem bozuk, sistemin bozuk olması insanları ahlaksızlaştırdı. İnsanlar her şeyi çok rahat bir şekilde isteyebiliyor. Ya ben şaşıyorum. Resmi kurumlar aynı, özel sektör aynı, esnafı aynı. Nereden tutsam elimde kalıyor. Yani biliyorsunuz ben yurt dışında yaşıyorum. Ailemi görmek için geliyorum. İnanın gelesim yok. Almanya'yı o kadar çok özledim ki neden diye sorarsanız insanları özledim. Güler yüzü özledim, saygıyı özledim, huzuru özledim. Bir karmaşa, bir kaos ya. Hayat pahalı, hukuk, adalet yok, sistem çökük, insanlar saygısız ve bu insanların vatanı sevdiğini düşünmüyorum. Her yer pislik içinde bakın. Çöp atmak burada, vatanı seven çöp atar mı? Biz akşam eve gittiğimizde cebimizden izmaritleri çıkarıyoruz. Yere atmayalım diye ama insanlar duyarsız. Ekonomi de tamam kötü ama hukuk, adalet, ahlak Daha önde geliyor. Zaten hukuk, adalet varsa her şey gelir. Değişeceğine inanmıyorum. Ama bizim gibi düşünen Atatürkçü insanların bu ülkede yaşadıklarını hak ettiğine inanmıyorum. Ama bunun böyle gelip böyle gideceğini düşünüyorum açıkçası. Eğitimle de alakası yok.
Böyle gelmiş böyle gider mi? Yani bir vatandaş böyle gelmiş böyle gitmez diyor yani.
Yani gitmez diyor ama ben seçimlerde görüyorum. Daha
Nereye kadar yani? Nereye kadar?
bence onlar vazgeçinceye kadar. Ben öyle düşünüyorum ama yanlış olabilir. Tabii ben bu ülkede yaşamadığım için karışamam ama ailem burada.
Onların vazgeçeceğine inanıyor musunuz?
Zannetmiyorum. Bir yanda buradaki halk da topu gurbetçilere atıyor. Yani sanki onlar AK Parti'yi başa getirmiş gibi. Onlara da hak veriyorum. Yani bazılarına kızmama rağmen birçoğuna da hak veriyorum. Onlar çünkü buradaki ailelerine kızgın. Çok kullanıldılar. İyi niyetleri çalındı. Gurbetçilerin birçoğundan kanseriz, hastayız diye onlardan para da alındı. O yüzden bazı bir kesim öyle düşünüyor olabilir. Ama birçoğu da öyle düşünmüyor. Bu kadar.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Vatandaş mı?
Evet.
Bak güzel bir soru. Bak abiye mikrofonu uzat, abim cevap verecek bu soruya.
Hemen abim diyeyim abi. Ne olacak bu vatandaşın hali?
Vatandaş iyi ya. Vatandaş iyi, sıkıntı yok abi ya.
Diyor.
Herkeste para var, yiyorlar, içiyorlar.
Vallahi.
Tabii hele emekliye çok bile para verdiler.
Evet ya.
Bence yarısını alsınlar.
Diyorsun.
Tabii canım. Emekliye müstahak. Emekliye müstahak. Yapacak bir şey yok abi.
Asgari ücreti ne diyorsun?
Böyle. Asgari ücret geçiniyoruz abi. İşte 17 bin lira kira veriyoruz. Geri kalan 5 bin lira işte geliyoruz bir kalıp peynir alıyoruz. 500-600. Yetiyor.
Bir ay yiyorsun abi.
Tabii abi soğan olmayan günlerde soğan tuz döküyorsun ekmek arası. Şahane.
Mis.
Ha.
Ne yapacaksın? Manda yoğurdunu.
Beyni küçültüyoruz. Mis gibi. Yapacak bir şey yok.
Eyvallah.
<laughs> Eyvallah abicim.
Yeni modele gidiyoruz.
Baba gel böyle bu tarafa doğru gel.
Bak yeni modele gidiyoruz. Millet ne yapacak? Mideyi küçültecek. Ameliyat bir operasyon parası verecek, daha ucuz maliyetli.
Zaten
Daha ucuza beslenmek için mi?
Tabii daha ucuza beslenmek için mideyi küçültecek.
Cumhurbaşkanımızın eşi öyle dedi zaten ya.
Peynir kes peynir. <laughs> Sen ne diyorsun?
Abi mideyi küçültüyoruz.
<laughs> Denecek bir şey mi kaldı? Eyvallah. Benim yerime herkes her şeyi Egenet.
Ege'ne
Abla ne olacak bu vatandaşın hali?
Vallahi bilmiyor. Her şey pahalı.
Niye pahalı? Bak ucuz diyor.
Vallahi pahalı. Her şey. Her şey pahalı.
Ha?
Abla geçmiş olsun. Ne oldu?
Bilmiyorum ne olacak. Ameliyat dedi doktor. Platin takılacak, sakat kalacağım.
Eyvah eyvah.
Gıda şey ne o kemik suyu dediler, alamıyorum. Durumum yok.
Eyvah.
Yalnızım da.
Ya. Hemen ablama sorayım. Ne olacak bu vatandaşın hali?
Vallahi ben de bilmiyorum, böyle iyi gitmiyoruz ya, hayırlısı. Bak alamıyor, yiyemiyor. Ne olur kemik de kırılır, her şey olabilir. Yani gitgide zorlaşıyor milletin, alım gücü zorlaşır. Vallahi nasıl düzelir mi bilmiyorum. Başta <laughs> değişiklik olursa belki düzelebilir mi?
Eyvallah.
Yani inşallah.
Hemen kardeşimdeyim. Abisi ne olacak bu vatandaşın hali ya?
Vallahi nasıl olacak? Olan bir şey yok ki zaten. Öyle 1500-2000 lirayla zamla, 500 lira zamla ya bunlar olacak iş değil yani. Ya bunları çok artık düşünmeleri gerekiyor. Yani artık milletin boyunu aştı bu işler yani. Ya bu kadar duyarsızlık olmaz yani.
Abi bu kadar.
Ya olmuyor ki yani. 2000 lira neyi sağlayabilir? Bir gün pazarı sağlayamaz. Ya bunlar bilmiyor mu bu işi?
Ya biliyorlar tabii.
Halen daha vermiyorlar. Olmaz yani.
Ama yükseltirse enflasyon yükselirmiş hocam, öyle söyledi Mehmet Şimşek.
O zaman kimseye vermesinler. O zaman kimseye bir şey vermesinler.
Kendileri?
Hiç kimseye bir şey vermesinler o zaman. Yükseliyorsa. Trafikte bir sürü araçlar var.
Diyanet İşleri'nin bile bir sürü araç olmuş ya.
Evet, evet. Sözde durum kötü ama araçları değiştirmeye durum kötü değil. Ya bunları durdurulması.
Hani kamuda tasarrufa gidilecekti abi?
Hikaye. Hikaye bunlar, hikaye. Kimse inanmıyor artık bir şeylere yani.
Eyvallah. Sağ ol, teşekkür ederim. Gel, gel buraya gel.
Git, gel git.
Bize müstahak yani.
Ne?
Bize müstahak yani.
Hadi ya.
Emeklilere müstahak. Vermeye devam etsinler.
Ne olacak böyle?
Daha da kötü günler daha da geliyor yani. Yapacak bir şey yok. Bu daha iyi günlerimiz, daha da kötü günler gelecek.
Evet.
Kadar 50 liraydı ya.
Hayat çok pahalı.
Evet, hayat çok pahalı.
Hayat çok pahalı.
Eyvallah.
Abi.
Vatandaşın hali sonu kötü. Yani böyle giderse bu memleket hiç iyiye gitmez. Yani şimdi İmralı'ya gidip de milletin başını derde sokmasınlar.
Hocam merhaba.
Merhaba efendim.
Nasılsın, iyi misin?
Vallahi iyi olmaya gayret ediyoruz.
Ne olacak bu vatandaşın hali baba?
Baba vallahi sonumuzu hiç düşünemiyorum.
Yere yapışacak.
Ha, bak yere yapışacak diyor. Yani insanlar artık ne yapacağını da şaşırdı. Anlatabiliyor muyum? Yani bir çare de yok yapılabilecek. Zamanında bir fırsat geldi, onu da kimse değerlendirmedi. Böyle arada derede kaldık. Yapacağımız bir şey yok. Allah bunlardan esirgesin bizi. Başka şey diyemiyoruz. Hadi.